Spor haberleri Foto Galeri Ali Koç'tan Mourinho'nun Kerem Aktürkoğlu açıklamasına cevap geldi. Son dakika haberi, Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç, Jose Mourinho'nun Benfica'ya attığı imza sonrası yaptığı açıklamalara cevap verdi. Ali Koç, Mourinho'nun Kerem Aktürkoğlu sözlerini de yanıtladı. Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç, Jose Mourinho'nun Benfica'ya imzası sonrası yaptığı, kendi seviyeme geldim ve Kerem Aktürkoğlu açıklamalarına Now'da yanıt verdi. Ali Koç'un açıklamaları şöyle, A F P Mourinho'nun ayrılığı benim açımdan zor bir karardı. Ailemden biri gibiydi. Kendisi buraya gelmenin hata olduğunu söyledi. Bence iki taraf için de hatalı bir karar olduğu ortaya çıktı. Kendi seviyemde bir takıma geldim diyor. Güzel, ben onu hep güzel hatırlayacağım. doksan dokuz puanlı sezon parlayan bütün futbolcularımız geriye gitti. Bunu kendisine de söyledim. Anadolu Ajansı, Kerem A K T Ü R K O yumuşak G L U cevabı, bu seviyedeki bir hoca böyle açıklama yaparken kendini küçültüyor. Elenmeyi bir futbolcuya bağlıyor. Adamlar vermedi futbolcuyu, Kerem Aktürkoğlu. Kaderin cilvesi turu da Kerem'in golü belirledi.